Bu soru için verilen eşitliği değerlendirme altına alalım. ED uzunluğumuz BF uzunluğumuza eşitmiş. Bir paralel kenarda köşegenler birbirini ortaladığı için DF de bu uzunluklardan birine eşit olmalıdır. O halde ikizkenar üçgende bu açımız eğer 40 derece ise bu açımız da 40 derece olacaktır. 40 ile 40 topladık 80. 180'den 80 çıkarttığımızda 100 derece. Bu açının tamamı olacağı için 20 çıkartırsak buraya 80 derece kalacaktır. Bize sorulan CBD açısı, CBD açısı ise burada Z kuralı dikkate alındığında burası eğer 80 derece ise burası da 80 derece olacaktır. Zaten bizden istenen de budur. Bu nedenle cevap D seçeneğidir.